Herkese merhaba. Bugün konumuz ne mi? Flutter uygulamalarımızı dış dünyaya, yani internete nasıl bağlarız, A P I'larla nasıl sohbet ettiririz? İşte bunlara dalacağız. Yani sağlam, hızlı ve verimli bağlantılar kurmanın sırlarını beraber keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi durup bir düşünün. Ya kodunuzda böyle çok sık yapılan basit bir hata, uygulamanızın performansını yavaş yavaş yiyip bitiriyorsa. Üstelik kullanıcılarınızın mobil verisini de sömürüyorsa. Evet, böyle bir hata var. Birazdan ne olduğunu ve en önemlisi nasıl düzelteceğimizi göreceğiz. İnanın bana, bu küçücük bir detay gibi görünebilir ama uygulamanızın kaderini tamamen değiştirebilir. Tamam o zaman, hadi işe koyulum. Her güzel yapının, mesela bir binanın sağlam bir temeli olması gerekir, değil mi? İşte bizim uygulamalarımızdaki ağ katmanı için de bu kural birebir geçerli. Gelin işe en başından, yani doğru bir mimari kurarak başlayalım. Buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Ağ işlemlerini, yani o internetle konuşan kod parçalarını kullanıcı arayüzünden tamamen ayırmak. Bakın, bir H T T P request diye bir arayüz, yani bir nevi bir sözleşme tanımlıyoruz. Sonra bu sözleşmeyi bağımlılık enjeksiyonu dediğimiz bir yöntemle U I widget'ımıza dışarıdan veriyoruz. Peki bu ne işe yarıyor? Kodumuz inanılmaz derecede temizleniyor, test etmesi çok kolaylaşıyor ve gelecekte bir şeyi değiştirmek istediğimizde başımız ağrımıyor. Peki bu mimari pratikte nasıl görünüyor? Hadi koda bakalım. H T T P nokta get ile asenkron bir çağrı yapıyoruz. Yani uygulama donmadan arka planda bir istek gönderiyoruz. Sunucudan bir cevap geliyor, hemen durum koduna bakıyoruz. Eğer iki yüz ise tamamdır, işlem başarılı diyoruz. Sonra da o gelen JSON verisini alıp uygulamamızın anlayacağı bir dile, yani kendi model sınıfımıza çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi adımlar gayet net ve basit. Bir istek yaptığımızda sunucudan dönen response nesnesi adeta bir hazine kutusu gibi. Gerçekten öyle. İçinden ne çıkıyor bir bakalım. Body, yani bize gelen asıl veri, o meşhur JSON mesela. Status code, yani isteğimiz başarılı mı, başarısız mı yoksa başka bir durum mu var, bunu anlatan kod. Headers, yani kimlik bilgileri gibi ek meta veriler ve content length, yani gelen verinin boyutu. Bu dört temel parçayı anladığınızda bir sorun çıktığında hatayı bulmak çocuk oyuncağı haline geliyor. Şimdiye kadar her şey harika gidiyor, değil mi? Ama şimdi o en başta bahsettiğimiz o kritik hataya, o sessiz performans canavarına geliyoruz. Emin olun, pek çok geliştirici farkında bile olmadan bu tuzağa düşüyor. Gelin şu kötü karakteri bir ortaya çıkaralım. Ve işte o meşhur hata, A P I çağrısını build metodunun içine koymak. Bakın, bunu asla ama asla yapmamalısınız. Neden mi? Çünkü Flutter, arayüzde en ufak bir değişiklik olduğunda bile build metodunu tekrar tekrar çalıştırır. Ekranda bir animasyon oynar, build çalışır. Kullanıcı klavyeyi açar, build çalışır. Ve her seferinde siz sunucuya yeniden istek göndermiş olursunuz. Bu ne demek? Hem kullanıcının internet paketini boş yere harcamak hem de telefonun pilini resmen sömürmek demek. Yandaki o sonsuz döngü bu israfı mükemmel bir şekilde gösteriyor.
Ama paniğe gerek yok çünkü bu canavarı yenecek çok şık, çok zarif bir kahramanımız var. Doğru state yönetimi ve future'larını kullanarak bu sorunu kökünden bir daha geri gelmemek üzere çözeceğiz. Ve çözüm gerçekten de şaşırtıcı derecede basit ve bir o kadar da etkili. Olay şu, A P I isteğimizi widget ekrana ilk kez çizilirken sadece bir defa çalışan initState metodunun içine koyuyoruz. Gelen sonucu da late final olarak tanımladığımız bir future değişkenine atıyoruz. Bu kadar. Artık build metodu isterse bin kere çağrılsın, bizim A P I isteğimiz en başta sadece bir kez yapılmış olacak. Bakın diyagramda ne kadar net görünüyor. İstek bir kez yapılıyor, sonuç cebe atılıyor ve sonraki tüm build'lar o cepten kullanıyor. Tamam, çok güzel. Veriyi bir kez çektik, harika. Ama aklınıza şu soru geliyor, değil mi? Peki bu veri gelirken ne göstereceğim? Ya bir hata olursa ne olacak? İşte bu da işin diğer yarısı. Gelin şimdi bu asenkron işlemin üç farklı yüzünü, yani yükleniyor, başarılı ve hatalı durumlarını kullanıcıya en şık şekilde nasıl sunarız ona bakalım. İşte bu noktada sahneye Flutter'ın sihirli widgetlarından biri çıkıyor, FutureBuilder. Bu sihirli widget az önce initState içinde oluşturduğumuz o future değişkenini alıyor ve onun bütün yaşam döngüsünü, yani o beklemeleri, gelmeleri, hataları bizim yerimize takip ediyor. Koda bir baksanıza, ne kadar temiz, ne kadar okunabilir hale geldi her şey. Bu şema aslında olayı bitiriyor. FutureBuilder sizin için bir trafik polisi gibi çalışıyor. Anlık duruma bakıp karar veriyor. Veri hala yolda mı? O zaman ekrana bir yükleniyor animasyonu koyuyor. Veri başarıyla ulaştı mı? Harika. Veriyi alıp ekranda gösteriyor. Yoksa yolda bir kaza mı oldu, bir hata mı oluştu? O zaman da kullanıcıya düzgün bir hata mesajı gösteriyor. Düşünsenize, tek bir widget ile bu üç karmaşık durumu yönetmek inanılmaz bir kolaylık. Tamam, temelleri sağlam attık, en büyük tuzağı da öğrendik ve çözdük. Artık kendimize güvenimiz geldi. Şimdi vites yükseltme zamanı. Gelin ağ iletişimi yeteneklerimizi bir üst seviyeye taşıyacak birkaç ileri seviye tekniğe bakalım. Şimdiye kadar hep veri aldık ama bazen de sunucuya veri göndermemiz gerekir, değil mi? Mesela bir kullanıcı kaydı, bir form gönderimi. İşte bu iş için de H T T P nokta post imdadımıza yetişiyor. Göndereceğimiz veriyi, yani body'yi ihtiyacımıza göre basit bir metin, bir liste ya da en yaygın haliyle bir map, yani bir sözlük gibi formatlayıp gönderebiliyoruz. Tabii ki çoğu A P I sen kimsin diye sorar. Yani bir kimlik doğrulaması ister. Bu işi de genellikle isteğimizin headers, yani başlıklar kısmına bir authorization anahtarı ekleyerek hallediyoruz. Buradaki altın kural şu. A P I'nin dokümantasyonu sizin en iyi arkadaşınızdır. Sunucunun tam olarak ne beklediğini, hangi formatta bir anahtar istediğini öğrenmek için mutlaka o dokümantasyonu okuyun. Şimdi çok önemli bir performans optimizasyonuna geldik. Şöyle düşünün, birisiyle ard arda on farklı şey konuşmanız gerekiyor. Her seferinde telefonu kapatıp tekrar mı ararsınız, yoksa bir kere arayıp hattı açık tutarak mı konuşursunuz? Tabii ki ikincisi daha mantıklı.
İşte bu telefon analojisinin koddaki karşılığı H T T P nokta client. Eğer aynı sunucuya peş peşe bir sürü istek atacaksanız her seferinde H T T P nokta get demek yerine bir tane H T T P nokta client nesnesi oluşturun ve bütün isteklerinizi onun üzerinden yapın. Bu, bağlantıyı açık tutarak performansı ciddi anlamda arttırır. Ama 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 çok önemli bir kural var. İşiniz bittiğinde o hattı kapatmanız lazım. Yani client nokta close metodunu çağırmayı sakın unutmayın. Yoksa uygulamanızda kaynak sızıntıları başlar. Size küçük ama hayat kurtaran bir ipucu daha. U R L'leri, hani o web adreslerini böyle string birleştirir gibi artı artı diyerek oluşturmayın. Bu hatalara davetiye çıkarmak demektir. Boşluk unutursunuz, özel karakterleri kodlamayı unutursunuz, başınız ağrır. Onun yerine Flutter'ın Uri sınıfını kullanın. Uri, sizin yerinize alan adını, yolu, sorgu parametrelerini güvenli ve doğru bir şekilde birleştirir, sizi bir sürü potansiyel hatadan kurtarır. Evet, bayağı bir yol kat ettik. Şimdi geldik en can alıcı bölüme. Tüm bu anlattıklarımızı şöyle bir özetleyelim. Her projenize başlarken elinizin altında olacak bir kopya kağıdı, bir kontrol listesi hazırlayalım. Hadi o zaman beş altın kuralımızı sayalım. bir. O meşhur hataya düşmemek için future isteklerinizi her zaman initState içinde başlatın. Bu ön bellekleme kuralı. iki. Kullanıcıyı asla merakta bırakmayın. FutureBuilder kullanarak yüklenme, hata ve başarı durumlarını mutlaka gösterin. Bu da kullanıcı deneyimi kuralı. üç. Performans kraldır. Özellikle FutureBuilder içinde const kullanabildiğiniz her yerde kullanın, gereksiz yeniden çizimleri önleyin. dört. Kaynaklarınıza sahip çıkın. H T T P client mı kullandınız? İşiniz bitince o close metodunu çağırmayı asla unutmayın. Ve beş. Güvenlik her şeydir. A P I anahtarlarını ve başlıkları A P I dokümantasyonunda ne yazıyorsa ona harfiyen uyarak yönetin. İşte bu beş madde sizin ağ katmanınızı kaya gibi sağlam yapar. Ve işte bu kadar. Artık Flutter uygulamalarınız dış dünyayla, internetle konuşmaya tamamen hazır. Unutmayın, doğru mimariyle kurduğunuz her bir bağlantı sadece veri paketlerine, yani byte'ları taşımaz. Aynı zamanda kullanıcılarınızın size olan güvenini ve uygulamanızın performansını da taşır. Bu sağlam temeller üzerinde artık siz de çok daha profesyonel, verimli ve kullanıcı dostu uygulamalar geliştirebilirsiniz.